Cenk Bey az sonra burada olacaklar Engin Bey.
Tamamdır, teşekkür ederim. Demek herkeslerden sakladığın moda evin bu plazadaymış Fatoş Hanım.
Merhaba. Bir şey soracaktım size. Burada ev telefonu diyor ama bizim ev telefonumuz yok.
Ee, size ulaşabileceğimiz bir numara olsun yeter. Cep telefonu da olur hanımefendi.
Heh, ben de öyle düşünmüştüm. Cep telefonumu yazmıştım. Ya ben bu aralar iş başvuru formu doldurmakta uzmanlaştım da. <laughs> Tamamdır diye düşünüyorum ama siz yine de bir kontrol edin isterseniz eksik var mı?
Fatoş Yalçın, moda ve stilistik yeni mezun. Moda evi deneyimi yok. Yabancı dil orta. Bilgisayar programları var. Cep telefonu, mail adresi. Tamamdır Fatoş Hanım. Biz sizi ararız.
Ya gerçekten ararsınız değil mi? Yani bakın olumsuz olsa da arayın lütfen.
Ancak olumlu bulunan adaylarımızla iletişime geçiyoruz.
Tamam, peki madem. Oldu, iyi günler.
İyi günler.
Engin.
Demek onca söylediğin şey içinde bir tek mesleğin gerçekti ha?
Şey, adım, adım da gerçekti. Engin. Biri varmış, biri yokmuş be Nazlı. Rüya gibi başladı, kabus gibi bitti Fatoş'un masalı.
Te Allah'ım ya. Kızım kader ağlarını örmüş resmen. Ama Fatoş'um sende de ne şans varmış. Sözleşsen buluşamazsın Engin'le orada.
Vallahi ya şansıma tüküreyim ya.
Tükür kız puh.
Yalancının mumu yatsıya kadar bile yanmadı vallahi. Ama vallahi ben gerçeği söyleyecektim ya. Of.
Ay gerçekten ağlıyor Fatoş. Menekşe gözlüm benim. Ağlama ağlama bal suratlı. Çörek mübarek. Tamam ben bu akşam Japonca kursumu iptal ediyorum. Seni pamuklara saracağım evde.
Yok yok ya iptal etme, git sen kursuna. İyiyim ben. Vallahi iyiyim. Yalan üstüne bina kurulmuyormuş işte, onu öğrenmiş olduk. Hayır ben seni de zor durumda bıraktım Nazlı ya. Çok özür dilerim. Of.
O niyeymiş be?
E şimdi bizim ev arkadaşı olduğumuz anlaşılacak. Nazlı, yalancı Fatoş'un ev arkadaşı. Bu kızlar komple yalancıymış diye iyice gömerler bizi artık.
Sabaha kadar gömsünler Fatoş isterlerse. Şu kadar umurumda değil. Kızım senin bir damla gözyaşından kıymetli mi onların kokmuş ön yargıları? Aman kafaya taktığın şeye bak. Hmm. Gel sen gel gel gel. Aç ağzını bakayım. Oh ninem derdi ki küşayiş olsun. Bir rahatlama geldi değil mi?
Hmm.
Ay Naz gerçekten çok güzelmiş. Benim de ablam ol kız sen.
Olurum kız. Gel. Gel. Oh. Tabii sen ablan olmam için biraz uzunsun ama olsun. Bir de hayatımızda bir adet Asuman faktörü var Fatoş. O ikimize de yetiyor. Boş ver biz arkadaş kalalım Fatoş.
Tamam olur, çok süper bir arkadaşsın zaten.
Kurabiye de güzeldi değil mi?
Hmm, harikaydı.
Hey, bak bak. Çorba yanıyor. Daldım dramatik sahneleri senin yüzünden. Sonra da sarılır bana ağlardık artık Ferit Bey'in çenesinden.
Yine aklıma geldi. A Aliye? Ne yapıyorsun sen burada?
Kovuldum. Bardaki işimize aniden son verdiler.
Hadi ya. Neden?
Boş ver, uzun hikaye sonra anlatırım. Hayırdır, sana ne oldu böyle?
Ben Engin'e yakalandım.
Yapma. O zaman ne yapalım biliyor musun? Hiç eve çıkmayalım, gidelim bir yerde kafa dağıtalım.
Bilmiyorum ki Aliye ya. Uf, hiç keyfim yok.
Hadi ya.
İyi tamam, nereye gideceğiz?
Buluruz bir yer, hadi.
İşte oradaki adam da başvuru formundaki bilgilerimi böyle okurken meğersem Engin arkamdaymış. Ay arkamı dönmemle beraber Aliye yüz yüze kaldık.
Ay. Çok kötü.
Ay neyse ya, ben kendi dertlerimle senin kafanı şişirdim. Unuttum seni.
Ya.
Bu sizin kovulduğunuz yer şimdi bir önceki çıktığınız mekan mı?
Yok, başka bir yer burası.
Ha. Niye kovmuş sizi? Niye karışıyor ya sizin programınıza falan? Vallahi gidip basalım istiyorsan mekanını.
Boş ver ya. Bak şimdi adam yeni bir sevgili yaptı. Sevgilisi de sahne almaya başladı barda. Aa sen benim birden şarkılarıma karışmaya başla. Yok sen şunu söyle, bunu söyleme.
Terbiyesize bak. Sen hayırdır deseydin sen de ona.
Dedim, sen hayırdır dedim. Hatta patrona da söyledim.
Ee?
Ee, biraz sert söyledim herhalde. <laughs> Siz bizim ayağımızın altında fazla dolaşmayın dediler.
Hadi ya. Olsun be, yürü be Aliye.
Yürüdüm. Yani yürüdüm, çıktım gittim zaten.
Ha, kovulmadın yani. Sen istifa ettin.
Yok canım, bayağı kovuldum. Yani alenen kovuldum. Ee, Engin'e sen ne söyledin?
Ay hiçbir şey söyleyemedim. Öyle kala kaldım Aliye. O da çekti gitti.
Ya çok kötü olmuş.
Çok kötü oldu.
Ne güzel plan yapacaktık, yavaş yavaş anlatacaktık bir şekilde.
Ne güzel olacaktı da öyle olmadı işte. Ben de bir sıçradım, iki sıçradım, üçüncüye oturdum popomun üstüne.
Neyse ya, zamanı bırak, belki düzelir.
Ne yapalım? Kaderimse içerim. Ne yapalım?
Asi ruhlara.
Burası da ne ruhsuz yermiş ya.
Hmm.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Buranın işletmecisi siz misiniz?
Evet benim, buyurun.
Ya şöyle birazcık daha eğlenceli bir şeyler çalamaz mısınız? Yani bizim içimiz şişikti zaten, iyice şiştik.
Fatoş.
Ne var ya? Bir müşteri olarak fikrimi söylüyorum yani.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Yani böyle gıy gıy gıyla olmaz bu. Başka bir formül mü düşünseniz acaba?
Aslında söylemek gerekirse bugün karaoke gecesi.
Aa.
Ama kimse kalkıp söylemiyor maalesef.
Ee, madem karaoke gecesiymiş, Aile çıkıp patlatsın bize bir şarkı.
Nerede kaldın kız?
Anca geldim işte.
Tamam, şarkıyı söylerim ama bana vokal yapacaksınız.
Ay karga sesler vokal grubunu istediğinde emin misin Alya?
Eminim.
Vay be.
Heh, tamam.
Ee, herkese iyi akşamlar. Baktım oturuyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Ben de ortamı şenlendirmeye karar verdim. Bu akşam bana vokalistlerim Fatoş ve Asuman eşlik edecekler. Hadi kızlar.
Olmaz, civanım imkansız, vazgeçmek olmaz. Ben sana varmazsam eğer gözüm açık giderim. Oynar gider yarım aklımda, bende durmaz. Ben seni almazsam eğer mahvolurum biterim. Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım mahşere kadar. Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım mahşere kadar. Vallahi dünyayı yıkarım başına, kimseye yar etmem seni, bakmam gözyaşına. Mecbursun, mecbursun, hiç çaren yok. İnadı bırak gel şükredeceksin sonra şansına. Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım mahşere kadar. Sen yeter ki sev Kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım, mahşere kadar.
O zaman bir şarkı daha mı? Teşekkür ederiz. Bu akşamlık bu kadar yeter. Alya, Asuman ve Fatoş hepinize iyi geceler diler.
Olağanüstü, muhteşemdiniz gerçekten. Ağzınıza sağlık. Siz profesyonelsiniz değil mi? Şarkıyı söylerkenki şekliniz, sahne hakimiyetiniz muhteşemdi.
Teşekkür ederim. Evet, bir grubum var.
Evet, kostümlerini de ben yapıyorum. Styling bende.
Ben de grubun menajeriyim. Ee, biz de grubumuzun yıldızını parlatacak ve onu dinleyiciyle buluşturacak bir mekan arayışındaydık.
O mekan olmaya talibiz biz.
Aa, nasıl yani? Burası için mi söylüyorsunuz?
Burası ve bizim buranın dışında canlı müzik yapan başka mekanlarımız da var. Siz burada çıkmaya başlayın, sonra siz diğer mekanlarımıza da görürüz.
Olabilir.
Anlaştık o zaman.
Ee, anlaştık. <laughs>
Yarın öğlen bekliyorum şartları konuşmak için.
Tamam.
Harika.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.